Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde doğumdan bahsetmiştik. Doğumun nasıl gerçekleştiğinden bahsetmiştik. Şimdi bu doğum olmadan önce hamilelik sürecinin nelerden etkilendiğini, bebeğin gelişimini etkileyen faktörlerin neler olduğuna bakacağız arkadaşlar. Şimdi anne adayının gebelik döneminde tütün, tütün mamulleri, alkol, ilaç ve bağımlılık yapan maddeler kullanması ne tarz etkenlere ya da bebekte ne tarz sıkıntıların oluşmasına sebep olur diye bakacağız arkadaşlar. Bu maddeler anneden bebeğe plasenta aracılığıyla geçebilir ve bebekte gelişim bozukluklarına yol açabilir arkadaşlar. Yani bebeğin normal embriyonik gelişiminin engellenmesine sebep olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Tütün ve tütün mamulleri kullanan annelerde embriyoya yeterince arkadaşlar oksijen ve besin gidemez. Bu da bebeğin sinir sisteminin olumsuz gelişmesine sebep olur. Yani bebeğin mental olarak ya da fiziksel olarak bir kusurla doğmasına sebep olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunun dışında anne adayının gebelik döneminde enfeksiyon hastalıkları geçirmesi. Mesela diyelim ki üreme sisteminin, üreme organının tahribatı söz konusu oldu. Bu etkilidir. Çeşitli ilaçları kullanması, doktor kontrolünde olmayan, mesela ağrı kesici kullanması bile bunu etkileyebilir ya da kontrolsüz antibiyotik kullanımı da bunu tetikleyebilir. Yeterli ve dengeli beslenmemesi ya da beslenememesi, yani şu demek arkadaşlar, bazı bireyler kilo alabiliyorlar ve bu kilo alımını minimize etmek adına fazla besin tüketmeyebiliyorlar ama bu şu demek değil, çok yersen bebek çok iyi beslenir anlamında değil ama yeterince, bakın yeterince ve dengeli beslenmek gerekiyor. Her şeyden azar azar da olsa yemek gerekiyor. Folik asit yetersizliği arkadaşlar, folik asit önemlidir. Gebelik sürecinde anneye zaten takviye ilaç olarak veriliyor. Yoğun stres altında olması. Eğer birey iş olarak ya da aile olarak, yani gebe bireyden bahsediyoruz, İş hayatında, aile hayatında, sosyal hayatında stres faktörüne çok fazla maruz kalıyorsa hatta gebeliğin devamlılığı bile sıkıntıya girebilir. Bebek ölebilir içeride stresten dolayı ya da düşük meydana gelebilir. Çok önemli bir faktördür stres. Röntgen çektirmesi, biliyorsunuz radyasyon, kuvvetli ışınların maruz olmamız demek. Röntgen çektirmek de bebeğin gelişimini olumsuz etkiliyor. Mesela tomografi ya da mamografi gibi böyle röntgen mekanizmalarına girmeden önce bir uyarı vardır. Hamileyseniz ya da hamilelik şüpheniz varsa lütfen içeri girmeyin denilir arkadaşlar. Çünkü bu bebeğin gelişimini oldukça olumsuz etkileyebilir. Bebekte bazı hastalıkların oluşmasına da sebep olur arkadaşlar. Gebeliğin izlenmesi, yani bu gebelik süreci nasıl izleniyor ona bakacağız. Doğacak bebeğin ve anne adayının sağlığı için gebeliğin düzenli olarak izlenmesi gerekir. Genelde bunu ebeler yapar arkadaşlar. Hamileler Düzenli periyotlarla kadın doğum uzmanları tarafından muayene edilir. Şimdi bu yöntemlere bakalım. Aslında bazılarını biliyorsunuz. Günlük hayatımızda duyduk. Ultrason, anne rahminde gelişen bebeğe ses dalgaları gönderip yansımaların monitöre aktarılıp görüntü alınması tekniğidir. Ultrason sayesinde neleri görebiliriz? Bazı kalıtsal hastalıklar, mesela şöyle Down sendromunun olup olmadığını amniyosentez yöntemiyle de bakabiliriz amniyotik sıvıdan örnek alarak. Ancak mesela parmaklarının küt olması ya da ensesinin normalden kısa olması gibi belirtilerle de bir bireyin Down sendromu olup olmadığı ve kalıtsal hastalıklara sahip olup olmadığı anlaşılabilir ya da parmak sayısının fazlalığı ya da eksikliği gibi durumlar ortaya çıkabilir. Bunların tespiti söz konusudur. Anomaliler doğum öncesinde belirlenebilir ultrason yöntemiyle. Bebeğin gelişiminin sağlıklı olup olmadığı tespit edilebilir. Embriyonun izlenmesi yanında annede oluşabilecek olumsuz durumlar erkenden belirlenebilir arkadaşlar. Annenin sağlığı da önemli çünkü bebeğin dünyaya gelişi anne sayesinde olacak. Anahtar bilgimize bakalım. Ultrason sayesinde fetüsün cinsiyeti ve gelişimi incelenir. Görüntü yüksek dalga boylu seslerin yansıması ile oluşturulduğu için bebeğe ve anne adayına bilinen bir zararı yoktur. Her biriniz eminim ki bir ultrason görüntüsünü görmüşsünüzdür arkadaşlar. Cinsiyetini genelde ultrasona cinsiyet belirlemek için de bakılıyor. Erkek mi dişi mi olduğunu anlayabiliriz. Devam ediyoruz. Bakın burada gösterilmiş, gördüğünüz gibi bir minnoşun, bir bebeğin gelişimini görüyorsunuz. Evet, buraya bakın anne bireyin karın kısmına bir losyon sürülüyor. Bu ultrason cihazıyla beraber gelişimi takip ediliyor. Devam ediyoruz. Amniyosentez, bebeğin kromozom sayısının, yani insansa bu 46 kromozomlu olup olmadığını ya da kromozomlarının uzunluklarının normal olup olmadığını incelemesidir. Gebeliğin 15 ile 20. Haftaları arasında yapılıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar, 4 aylıkla 5 aylık arasında ortalama 4,5 ayda yapılabilir. İnce bir iğne yardımıyla amniyon kesesi içindeki arkadaşlar amniyotik sıvıdan, amniyon sıvısından örnek alınıyor. Bu örnek içerisinde bebeğin epitel hücreleri bulunuyor arkadaşlar. Bakın bu önemli. Hücrelerin kromozom haritaları incelenerek anomali varlığı saptanabilir arkadaşlar. Cinsiyetine göre arkadaşlar sayıldığında fark etmez. İkisinde de 46 kromozom olacak ama X kromozomu Y kromozomuna göre biraz daha büyüktür. O yüzden bireyin dişi mi erkek mi olduğunu da karyotip analiziyle yapabiliriz. Hücrelerin kromozom haritasının çıkarılmasına karyotip analizi diyoruz. Bu karyotip analizi arkadaşlar metafaz evresinde, mitozun metafaz evresinde yapılıyor. Çünkü metafaz evresi kromozomların en belirgin olduğu evredir arkadaşlar.
Örneğimizle devam edelim. Annenin gebelik döneminde durumlarından hangileri bebeğin gelişimini olumsuz etkiler? Çeşitli ilaçları kullanması, folik asit yetersizliği, röntgen çektirmesi, bunların hepsi bebeğin gelişimini olumsuz etkileyebilir arkadaşlar. Şimdi etkinliğimize devam ediyoruz. Hamilelikte gebeliğin bebeğin gelişimi için hangi cümleler doğru, hangileri yanlış diye sormuş. Gebelik sırasında kullanılan tütün, alkol, uyuşturucu gibi kimyasallar plasentadan bebeğe geçtiği için gelişim bozukluklarına neden olabilir. Evet, doğru bir ifade. Doğuma yakın dönemlerde, yani 3. 3 aylık dönemde 6. aydan 7. aydan sonra anne adayının maruz kaldığı stres ve kaygı erken doğuma neden olabilir. Evet. Ultrason ve bebeğin gelişiminin sağlıklı olup olmadığı belirlenebilir. Evet. Amniyosentez sayesinde, yani amniyon sıvısından alınan epitel hücreleri sayesinde bebeğin kromozom bozukluğu olup olmadığı anlaşılabilir. Evet, bu oldukça önemli bir yöntemdir arkadaşlar. Evet, etkinlikle devam ediyoruz yine arkadaşlar. Şimdi burada gösterilen yapıların isimlerini bize sormuş. Şuradan başlayalım. Anüsü görüyorsunuz. Yani boşaltım ürünlerinin, sindirim atıklarının atıldığı kısım. Burada Cowper bezi, biraz da genel olarak bahsedelim. Biliyorsunuz Cowper bezi erkek üreme sistemine ait bir yapıdır. Bu Cowper bezi, penis ve prostat bezi dediğimiz 3 tane yapı var. Prostat bezi biliyorsunuz kasılıp gevşeme özelliğine sahip. Prostat bezi sayesinde sperm çıkışıyla idrar çıkışının birbirine karışması engelleniyordu. Bunu da hatırlamış olalım. Testisleri biliyorsunuz. Testisler erkeklere ait sperm hücrelerinin oluştuğu yapılardı. Epididymis dediğimiz yer spermlerin akrozomlarının, yani baş kısımlarının ve kuyruklarının birleştirildiği ve hareket yeteneği kazandıkları yerdi. Penis spermlerin çıkış yaptığı yer. Üretra biliyorsunuz dış idrar kanalı demek. Prostat bezi dediğim gibi spermlerle idrarın birbirine karışmasını engelliyor arkadaşlar. Seminal vezikül içerisi semen denilen bir sıvıyla dolu. İdrar kesesi yani mesane idrarın bir süre depolandığı düz kastan oluşan yapıydı. Ve vas deferens dediğimiz, yani oluşan seminifer tüpçüklerde oluşan spermlerin epididimisten sonra vas deferense geçtiğini bilmemiz lazım. Vas deferens de bir süre spermlerin depolandığı yerdir arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki şemada spermatogenez olayındaki hücrelerin adlarını ve kromozom sayılarını yazınız demiş arkadaşlar. İlki spermatogoniumdur. 46 kromozomdur çünkü insandan bahsediyoruz. Devam edelim. Birinci spermatosit 46 kromozomludur. Bakın bu arada ne gerçekleşmiş arkadaşlar? Mayoz bölünme dediğimiz, özür dilerim, mitoz bölünme dediğimiz olay gerçekleşmiş oldu. Çünkü bakın kromozom sayısı sabit. Sonrasında ikinci spermatositler oluştu. Bakın mayoz bölünme gerçekleştiği için 23 kromozoma düştü. Sonrasında spermatit dediğimiz yapılar var ve spermatitlerin farklılaşması sonucunda da sperm hücreleri oluşuyor. Her biri 23 kromozoma sahiptir. Bunu da vurgulayalım.
Evet, aşağıda dişi üreme sistemine ait bir görseli görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen adlandıralım. Şuradan başlayalım. Ovaryum ne yapar? Yumurtayı üretir arkadaşlar. İkinci yapı fallopi tüpü döllenme ortamını sağlayacak. Biliyorsunuz zigotun mitoz bölünmelerinin gerçekleştiği yer fallopi tüpüydü. Devam edelim. Uterus yani rahimi görüyorsunuz. Embriyoya gelişme ortamı sağlar. Aynı zamanda organogenez, gastrülasyon gibi evrelerin gerçekleştiği yerdir. Bir de vajina doğumu sağlar, döllenmemiş yumurtayı da atar. Yani menstrual döngünün tamamlanmasına, adet kanamalarının çıkışının sağlandığı yer. Evet, aşağıdaki şemada oogenez yani yumurta oluşumu sırasındaki hücrelerin adlarını ve kromozom sayılarını yazın demiş. Oogonium yine 46 kromozomlu. Oogoniumlar mitoz bölünme geçirerek sayılarını arttırıyorlar arkadaşlar. Birincil oosit dediğimiz kromozom, daha doğrusu yapı oluşacak. Burada da yine 46 kromozom var. Sonrasında birincil kutup hücresi ve ikincil oosit dediğimiz iki tane hücre oluşacak. Birincil kutup hücresinin gördüğünüz gibi arkadaşlar sitoplazma miktarı oldukça az. Bu nedenle bir süre sonra ölecek. Eğer ikincil oosit, bakın ikincil oositin hangi evrede beklediğini söylemiştik. Metafaz 2 evresinde bekliyordu. Eğer metafaz 2 evresinde bekleyen hücre ikinci oosit sperm tarafından döllenirse metafazı tamamlıyor ve ootite dönüşüyor diyoruz. Devam edelim. İkinci kutup hücresi ve ootit dediğimiz yapı oluşuyor. Ootit döllenmiş yumurta olarak adlandırılıyor. Bakın burada döllenmiş dememizin sebebi şu: 23 kromozom spermden, 23 kromozom da yumurtadan geldiği için bunu söylüyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki grafikte dişilerin menstrual döngüsünde etkili olan hormonlar numaralandırılmıştır. Bir numaralı hormon arkadaşlar FSH, folikül uyarıcı hormon, ovaryumu uyarır çünkü yumurta oluşumu için önemlidir. 2 numaralı hormon bakın östrojen hormonudur. Östrojen ne yapar? Hipofiz bezi ve uterusu uyarır. Hipofiz bezini ve uterusu uyarmasının sebebi şudur arkadaşlar. Hatırlayın, gebeliğin devamı için progesteron ve östrojen hormonları salgılanıyordu. Bu sayede gebelik devamlılığı sağlanıyordu. Yoksa eğer bu hormonlar az salgılanırsa düşük meydana gelebilir. 3 numaralı hormon bakın ovulasyon döneminde pik yapmış arkadaşlar. Yani maksimum seviyeye ulaşmış. Bunu bilmeniz gerekir. LH dediğimiz hormon yani luteinleştirici hormon ne işe yarıyor? Ovaryumu uyararak yine ovulasyon mekanizmasını sağlayacak. 4 numaralı hormon progesteron hormonu. Bakın progesteron hormonu gebelik şansının yüksek olduğu dönemde salgılanan LH hormonuyla paralel olarak eğer bir gebelik meydana gelmişse gebeliğin devamını yani oluşan embriyonun uterusa tutunmasını sağlayacak hormondur. Hipofiz bezi, hipotalamus ve uterusu uyarıyor diyoruz.
Devam edelim. Hamilelikte bebeğin gelişimini olumsuz etkileyen faktörler nelerdir? Anne adayının tütün mamulleri, alkol ve uyuşturucu kullanması. Bakın madde bağımlılığının olması ciddi anlamda sorun. Stres ve kaygılı olması, dediğimiz gibi özellikle gebelik sürecinde bebeğin gelişimi açısından stres ve kaygı minimize edilmeli. Yani annenin mutlu olması gerekiyor arkadaşlar. Anne mutlu olursa bebek de mutlu olur. Hatta şöyle denilir: anne karnındaki bebek her şeyi hisseder. Annesi ağlamış mı? Annesi mutlu mu? Bunların hepsini hisseder. O yüzden anneler bebekleriyle anne karnındayken bağ kurmak için böyle karınlarını okşarlar. Yani ben senin için buradayım demektir. Düzgün ve yeterli beslenememesi, bu da önemli bir faktör. Vurgulamıştık. Bazen bu ve annenin maddi imkanlarından dolayı olabilir ama dikkat etmekte fayda var arkadaşlar beslenmeye. Folik asit yetersizliğinin olması, bu da olumsuz etkileyen bir faktördür. Vücuduna darbe alması, ilaç kullanması, özellikle gebelik döneminde karına alınan darbeler bebeğin gelişimini olumsuz etkiler. Özellikle organlarının kaybına sebep olabilir, organlarının zarar görmesine sebep olabilir. Başına gelmişse, baş kısmına bir darbe alınmışsa bebeğin zihinsel yetersizliğe, hatta ölümüne sebep olabilir. Bunlar da önemli faktörler. Evet, aşağıda cinsel yolla bulaşan hastalıklar verilmiştir. Bunlardan hangileri viral, hangileri bakteri kaynaklı diye sormuş. Arkadaşlar bel soğukluğu ve frenginin bakteri kaynaklı olduğunu zaten öğrendik. AIDS viral bir hastalık, HIV virüsünün sebep olduğu bir hastalık. HPV bakın zaten yine virüs kaynaklı. Hepatit B de yine viral ya da virüs kaynaklı bir hastalıktır diyoruz. Bunu da bilmek gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. Embriyonun gelişimiyle ilgili aşağıdaki cümleler doğruysa D, yanlışsa Y ile kodlayınız demiş arkadaşlar. İnsanda gebelik süreci yaklaşık 40 haftadır. Yani 280 gündür. Evet, doğru. Embriyo gelişimini uterustaki amniyotik sıvı içerisinde tamamlar. Evet, doğru. Hatta bu amniyotik sıvıdan epitel hücrelerinin örneklerini alarak kromozomal bir anormallik olup olmadığını saptayabiliriz. Embriyo metabolik atıklarını göbek bağı atardamarıyla plasentaya iletir. Evet arkadaşlar, işte bu plasentanın görevini tekrar hatırlatalım. Neydi? Bebeğe besin ve oksijen getiriyordu. Bebekte oluşan atıkları ise uzaklaştırıyordu. Çünkü bebeğin solunum, sindirim, boşaltım gibi sistemleri yoktu. Evet.
Devam edelim. Embriyo ihtiyaç duyduğu besin ve oksijeni plasenta aracılığı ile anneden alıp göbek bağı toplar damarıyla vücuduna taşır. Evet. Embriyonik gelişim sürecindeki farklılıkları crossover ve homolog kromozomların bağımsız dağılımı sağlar demiş. Hayır arkadaşlar, embriyonik gelişim sürecinde tekrar vurgulayalım. Bakın bunları biraz açmakta fayda var. Crossing over arkadaşlar 10. sınıfta görmüş olduğumuz hücre bölünmesi konusunun bir ayrıntısıdır. Crossing over yazalım. Homolog olmayan, daha doğrusu homolog olmayan demeyelim. Homolog kromozomlar arasındaki homolog kromozomların kardeş olmayan, bakın kardeş olmayan, çünkü her bir kromozom arkadaşlar iki tane kromatitten oluşur. Bakın bunların adı kromatittir. İki tane kromatit birleştiği zaman bir tane kromozom oluşur. Homolog kromozom şu demektir: Bir anneden biri babadan gelen ve karşılıklı bölgelerinde benzer gen, aynı genleri taşıyan kromozomlara homolog kromozom diyoruz. İşte bu homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri, zaten kardeş olanların arasında parça değişiminin bir mantığı yoktur. İkisi de aynı genetik yapıya sahiptir arkadaşlar. Kardeş olmayan kromatitleri arasındaki parça değişimi adına veriyoruz crossing over'a. Arkadaşlar crossing over dediğimiz olay mayoz 1 evresinde gerçekleşir. Homolog kromozomların bağımsız dağılımı arkadaşlar, bu da anafaz 1 evresinde gerçekleşir. Yani mayoz 1 evresi. Şuraya da mayoz 1'in profaz 1 evresi olduğunu belirtelim. Biz ne söylemiştik? Embriyonik gelişim sürecinde mayoz bölünme görülmüyordu arkadaşlar. Bunu da bilelim. Crossing over'ın anafaz evreleri bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuzu tamamladık. Şöyle bir toparlamamız gerekirse doğum ve gebelik sürecinden bahsetmiştik. Doğum birinci 3 aylık, ikinci 3 aylık ve üçüncü 3 aylık olmak üzere 3 ayrı dönemde inceleniyordu. Her birinin ayrı ayrı özellikleri vardı. Bunları bilmemiz gerekiyor. Doğumun gerçekleşebilmesi için önemli olan hormonlar vardı. Bunlardan birisi östrojen, diğeri progesterondu. Östrojen, daha doğrusu östrojen ve oksitosindi. Östrojen ve progesteron gebeliğin devamlılığı için önemli olan hormonlardı. Östrojen ve oksitosin hormonları ne yapıyordu arkadaşlar? Uterus kaslarının kasılıp gevşemesini sağlıyordu. Bu ne zaman oluyordu? Doğuma yakın zamanda oluyordu. İşte biz buna doğum sancısı diyoruz. Aslında o sancı olarak adlandırılan şey ne? Uterus kaslarının kasılıp gevşemesi. Biliyorsunuz uterus düz kaslara sahiptir. Düz kaslar sayesinde, düz kaslarda biliyorsunuz istemsiz kasılırlar. Yani kontrol edemezsiniz. O yüzden doğum kontrol edilebilen bir döngü değildir. Daha doğrusu kişi bunu kontrol edemez. Doğumun başlaması için öncelikle o amniyon kesesinin içerisindeki amniyotik sıvının amniyon kesesinin yırtılması sonucu dışarı çıkması gerekiyor. Hatta su geliyor dediğimiz ya da o sıvının ismini bilmeyenler genelde su geldi, suyum geldi diyebilirler. İşte o sıvının dışarı çıkmasıyla aslında gebeliğin başladığını söyleyebiliriz. Sağlıklı bir gebeliğin olması için arkadaşlar fetüsün, embriyonun daha doğrusu ne yapması gerekiyor? Baş kısmının vajinaya dönük olması gerekiyor. Çünkü vajina doğumun gerçekleştiği, doğumun çıkışının olduğu yerde arkadaşlar. Sağlıklı bir doğum gerçekleşebilmesi için dediğimiz gibi bebeğin baş kısmının vajinaya doğru dönmüş olması gerekiyor. Bebeğin sağlıklı doğumu için bu oldukça önemli. Annenin tabii gebelik sürecinde bazı etkenlere maruz kalması gebeliği olumsuz etkileyebiliyor. Mesela kişinin dikkatsizliği olabilir. Örnek verelim. Tütün bağımlılığı, alkol bağımlılığı ya da madde bağımlılığı bebeğin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Ya da dış etkenlerden biri olan stres ve kaygının fazlalığı yine bebeğin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Veya arkadaşlar annenin yeterince beslenememesi ya da dengeli beslenmemesi, yanlış beslenmesi gibi durumlar da bebeğin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Folik asit yetersizliği dediğimiz bu da önemli bir etken maddedir. Hatta gebelik sürecinde doktorlar hamilelere, anne adaylarına bu ilacı takviye olarak verirler. Gebeliğin devamlılığı bizim için hatta doğum kadar önemli. Çünkü eğer stres ya da kaygı gibi olumsuz duygulara, duygu durumlarına kapılırsa anne adayı bebeğin ölümüne, düşük yapmasına sebep olabilir. Genel olarak konuyu toparladık arkadaşlar. Konuyu çalışıp sorularını çözmeniz sizin için faydalı olacaktır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.